Börek tepsilerini bu tarafa. Tatlıları şöyle koyun. Mukaddes, ayranlar nerede?
İçkileri taşısın da getiriyor ha.
Gelince hemen buza batır onları. Tamam.
Mukaddes.
Fatmagül. Daha çok var mı?
Var, çok var. Çok.
İkinci ayranları da taşıyacaksın.
Olur, taşırım. Ayranları da taşırım.
Neydi dün yanınızdaki çocuğun adı?
Hangisi? Uzun olan mı, kısa olan mı?
Kısa olanı biliyorum, Vural. Ötekini soruyorum.
Kerim.
Hah, gerçekten demirci miymiş yoksa Selim benimle dalga mı geçti?
Vallahi demirci, yani demirci, marangoz öyle bir şey. Hatta burada yaşıyor.
Ama ne güzel konuşuyor.
Hoş çocuk zaten, kendini yetiştirmiş, güzel de dans ediyor.
Turistleri tavlamak için birkaç şey öğrenmiştir işte. Hepsi de o kadardır.
Perihan Hanım yolladı.
Bırak şöyle.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederim.
Rujunu sürmeden ye istersen.
Tamam.
Yürü. Afiyet olsun.
Kızlar hadi. Bakın zeytinyağlılar da var. Hadi.
Ben sadece meyve yiyeceğim.
Bu Erdoğan gerizekalısı da kime trip atıyorsa Reşat Yaşar'ın da çok umrundaydı sanki.
Selim onu ikna eder.
<laughs> Ne oldu? Aşağı mı inmek istiyorsun? İnemiyor musun yoksa? <laughs> Geç hadi geç.
Yazık utandı.
Abi bu o kız değil mi?
Kim?
Ya şu çoban kızı, hani denize düşüp koyuna sarılan.
Yok be. O mu?
Abi bu o. Var mısın iddiaya?
Oğlum çobanın burada işi ne? Belki de odur, kim bilir.
Güzel kızmış ama. Sen niye kaçırdın ki bunu? Yoksa buralı değil mi o?
Ne bileyim ben, belki de başka koydandır.
Ne oldu?
Verdim geldim.
Bir şey olmuş. Bak bakayım ona, ne oldu?
Yok bir şey. Vallahi yok.
Gelin hanımı gördüm. Üzerinde dergilerdeki çamaşırlardan vardı. İncili falan oluyor ya böyle altlı üstlü takım. Üstü oturuyor böyle korseli.
Büstiyer mi kız? Ne renk? Siyah mı?
İnci rengi.
Aman! Siyah olacak. Ya da kırmızı. Fırtlatacaksın ipleri böyle. Onun da her rengi vardır zaten.
Çok güzeldi ama. Çok yakışmıştı. Allah mesut etsin.
Biz de biliyoruz ne giyeceğimizi ama paranın gözü kör olsun.
Ne güzel kızlar var. Ama en güzeli. Aa, ne bu böyle?
Nişan hatırası.
Ay çok güzelmiş. Ay harika. Değil mi? İyi düşünmüşler.
Hiç olmazsa oğlu değil. Selim'in işi daha zor.
Hiç öyle görünmüyor ama.
Senin keyfine tüküreyim Reşat Yaşar'ım. Şeytan diyor.
Şşş, Erdoğan oğlum fena takıldın, kendine gel.
O da ayrı bir salak. Yaşaranların veliahtı.
Ya Erdoğan. Abi bir kendine gel. Bir eğlenmene bak. Allah Allah.
Hadi beyler. Hamallık etmeyelim.
Ha?
Şöyle. Hadi sen de al abisi bir tane.
Yok abi, alkol aldım ben.
Hı. Al al, atla bir şey olmaz.
Bizimkine söylesem koşa koşa gelir ha.
Aman ha sakın, yoksa düğünü dağıtır.
Ne olacak şimdi?
Aldın mı? Eyvah. Yandın oğlum sen.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Kerim ebeninden gidiyor.
Ben gidiyorum.
Meryem abla nereye?
Aa! Ya yeter bu kadar işte, göründüm gidiyorum ben.
E tamam götüreyim seni.
Yavrum sen eğlenmene bak. Ha bana bak. Sakın içkili araba kullanma ha. Bak bir daha yüzüne bakmam, konuşmam seninle.
Evet tamam.
Geç mi kalacaksın?
Yok. Ha evet Vural'da kalacağım zaten.
Bak iyi ki sordum, bir de merak edecektim seni.
Al. Sana da buldum bir tane.
Sağ ol.
Hadi hadi, iyi eğlenceler.
Görüşürüz. Selam. Seni tanıyorum galiba. Sen o kızsın değil mi? Koyun denize kaçan. Tamam. Bir sesini duysaydım niye kaçıyorsun?
Çekil şuradan.
Peki kimsin? Kimlerdensin? İyi misin, cin misin?
Fatmagül! Ne oluyor?
Hiç.
Nasıl hiç? Herifle konuşuyordun gördüm. Ne diyordu sana?
Tuvaleti sordu. Vallahi. Allah canımı alsın ki.
Hadi yürü. Mutfakta işiniz bitmiş, gidiyoruz.
Kerim iyi misin? Çok.
Daha patlamadı. Patlayacak o, patlayacak.
Niye surat asıyorsun? Ne yaptım ben? Mustafa.
Ben nişanlımı biraz daha göreyim diye kalkıp geliyorum. Fatmagül nişan seyrediyor. Adamlara tuvalet tarif ediyor.
Ay Mustafa.
Yapma ama öyle. Sabah seni uğurlamaya geleceğim zaten.
Gelmene gerek yok.
Geleceğim.
İstemiyorum, gelme. Şş, ne oluyor?
Geleceğim. Uğurlarken bunu sallayacağım. Sonra da sen dönene kadar koklayacağım.
Nerede saklayacaksın? Göğsünde mi? E hadi söyle bakayım.
Hı hı. Yapma sakın.
Ama gelme, tamam mı? O saatte kalkma. Erken gideceğiz. Hava karanlık olur.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.